Merhaba sevgili takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün şu gördüğünüz tarumar olmuş kasayı temizleyeceğim. Başka yere dikeceğim. Biliyorsunuz ben bardak satışı yapıyordum. Onun için bayağı yıprandılar. Yıprananları temizleyeceğim. Şöyle başka bir kasaya dikeceğim ya da bardaklara dikeceğim. Hazırlığını yaptım. Ama karar veremedim. Artık söktükten sonra karar vereceğim. Gördüğünüz gibi hepsi tarumar olmuş durumda. Şu e, benim toprak biraz sıkıntılı. Daha önce ben ona güvercin gübresi katmıştım. Onun için çok yakıyor çiçeklerimi. Tamamen kurtulmam lazım, değiştirmem lazım ki bitkilerim gelişsin. Evet, şimdi tek tek sökeceğim, temizleyeceğim. Başka yere dikeceğim ve e, bir tane de şu, bir tane de e, kargom var. Onu hazırlayacağım sizinle beraber arkadaşlar. Şu polluksu istedi Meryem Hanım. Onu sökeceğim de inşallah hiçbir tarafını kırmadan, dökmeden çıkarabilirim. Gerçi eğer kırılırsa yaprakları, onları da ekleyeceğim. Oo maşallah. Kocaman <laughs> düşürdüm. Kocaman bir kök yapısına sahip. Benim meşhur torfum. Çok geliştirmiş onları. Evet, bu Meryem Hanım'ın kargosu. Şöyle. Bir tane pollux istedi benden. İki tane pollux. Onu da ben sökmüştüm. Ona göstermek için boyunu. Şunu da istemiş benden. Bir tane daha olacaktı. Nereye koydum? Ha, şurada. Şu. Bunlar Meryem Hanım'ın kargosu. Bildiğiniz gibi ben daha önce bardak, az önce de söyledim, bardak satışı yapıyordum. Bütün bitkilerim bayağı yıprandı. Ara verdim, artık yapmayacağım. Belki bahara tekrar devam ederim. Biraz gelişsinler, büyüsünler. Öyle devam ederim. Buraya da toprak doldurmam lazım. Torf doldurmam lazım. Gördüğünüz gibi bayağı derin bir çukur açıldı burada. Şöyle. Ben bunu buraya dikmişim. Kuşlar görmesin diye. Bunu çok seviyorlar. Tane tane seçip yiyorlar. Biraz torf getireyim. Evet. Torf getirdim. Şu çukuru dolduralım. Şimdilik bu kadar yeter. Ben ötekilerini sökeyim. Tek tek temizleyeyim.
Bardaklara veya kasaya dikeceğim dediğim gibi. Şöyle bu köşeye koyalım bu güzelim terliği. Evet arkadaşlar, eldivenimi giyeyim. Çünkü elimi toprağa sokacağım. Sessiz olun, sakın güvercin gübresi kullanmayın. Kullanırsan, kullanırsın. Eh, ay bir konuşabilsem çok şey anlatacağım da. <laughs> İnşallah konuşurum. Kullanırsanız da e, az kullanın. Çünkü gerçekten bitkileri yakıyor. Hiçbir şekilde gelişmesine izin vermiyor. Evet, bunu yeni dikmiştim. Şöyle tamamen temizleyeceğim. Kenara koyayım tek tek. Şöyle buraya kasaya aktarayım ama kasaya mı atarım? Başka yere mi dikerim bilmiyorum. Evet. Çok çok minikler. Çok dikkat etmem lazım. Şöyle. Hepsini ben yapraktan ürettim. Bu gördüklerinizi. Bunlar büyümediler. İşte bu topraktan dolayı büyümediler. Yakıyor, bildiğiniz yakıyor onları. Bu yaprakları daha sonra tek tek ayıklayacağım. Gelişmelerine izin vermiyor. Şöyle. İnşallah hiçbirini kaybetmem. Hepsini dikerim. Bunu ben daha önce kesmiştim. Buraya koydum köklensin diye. Ama daha köklenmemiş. Evet. Bunları da. Şimdi bende o kadar çok sukulent var ki kendiliğinden düşmüş ya da ben işte sularken, böyle eşelerken ya da bir şeyler yaparken yapraklar düşüyor, farkında değilim. Ondan sonra bakın. Bir de minik minik oldukları için şuraya bakın. Minik minik oldukları için fark etmemişim. Köklenmiş, bebiş vermiş, ben görmemişim. Bu mensayı da çıkaralım. Sanırım bunun adı mensa. Öyle olması lazım. Evet. Bunu da yapraktan ürettim arkadaşlar. Bunların ben hepsini yapraktan ürettim.
Evet. Kök yapısı çok güzel. Ama bazılarında işte gelişme yok. Bu toprak gelişmelerine izin vermiyor. Ben bunu bahçeye dökeceğim. Bizim evimiz bahçeli. Bahçeye dökeceğim ki ağaçlara iyi gelsin. İnşallah yakmaz ağaçları. Şöyle. Bunları ben tek tek kırmıştım. Kökleri kalmıştı. İşte bardak satışında kullanmıştım. Evet. Şuraya bakın. Minik minik. Nelerle uğraşıyorum ben. Küçük küçük şeylerle uğraşıyorum. Bunların hepsi büyüyecek. Kocaman anaç olacak inşallah. Ben bunu daha önce sökmüştüm. Başka kasadan söktüm. Buraya koydum. Bunları da dikeceğim. Şöyle buraya koyuyorum ki daha sonra rahat rahat dikebileyim. Şunlara bakın, ne kadar güzel, gül formunda. Herkes benden gül formunda sukulent isteyince hepsini söktüm. Gördükleriniz kaldı sadece. İnşallah bahara da böyle güzel satışlarımız olur. Hem ben bu güzelim çiçeklerime malzeme alabiliyorum. Hem arkadaşlar sebepleniyor bu durumda. Yani her iki taraf da sebepleniyor. Bakın buraya şey dikmiştim. Küçücük minicik bir rozet kalmış. Neydi adı? Bangkoklu, Bangkoklu, evet. Ah bu isim, ah bu isimler. Bangkokluyu buraya koydum ama kışa denk geldiği için bakın çok güzel. Dört tane rozeti var. Kışa denk geldiği için artık ölecek. Şu ortadaki rozet kalacak sadece. Ben de tekrar ayıklayıp dikeceğim onları. Şöyle. Genelde gül formunda olanları topluyorum şimdi. Evet. Buraya boşaltalım.
Bir sonraki videomda nasıl ektiğimi göstereceğim size arkadaşlar. Biliyorsunuz ben videoları kısa tutmayı seviyorum. Uzun uzun olsun istemiyorum. Bunu yeni dikmiştim. Bir yapraktan yedi tane yavru vermiş. Bir yaprak. Bunun türünü bilmiyorum. Bir arkadaş göndermişti, gene birisinden almıştım. Şöyle bu gül formu olanları tamamlayayım. Evet, hepsini buraya dikeceğim arkadaşlar. Hepsini söktüm. Yavaş yavaş temizliyorum. Su verdikten sonra canlanırlar. Şimdi gerçekten çok yıpranmış görünüyorlar. Hepsi de gül formunda. Bir şey dikerken eldiven giymeyi sevmiyorum ama bazen parmaklarımı ya da ellerimi fazla toprağa batırmamak için kullanıyorum. Şöyle sadece inşallah tutarlar. Daha sonra ben toparlarım onları. Evet sevgili dostlar, şimdi yarısını diktim. Öbürleri kaldı. Onları da bitmiş halini başka bir videoda gösteririm inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.